Selamlar. Biz çıktık, anneme gidiyoruz çünkü bugün Minel'in doğum günü. Bu arada kırık olan oyuncağımızı da şimdi değiştirdik. Hadi Rüzgar. Şimdi Minel'e pasta alacağız. Ondan sonra da anneme geçeceğiz. Minel de şimdi, şimdi işten çıkmıştır. Gelir. Bu akşam iyi ki doğdun yapacağız Minel'e. Değil mi Rüzgar'ım? Sen diyecek mi iyi ki doğdun Minel diye? Ha? Ne oldu? Ayağını koymaya çalışıyor. Hadi bakalım. Pasta alalım şimdi Minel'e, tamam mı? Şimdi Minel'e pasta alıyoruz. Şöyle meyveli. Şunun baton olanından aldık. Çünkü kesmesi falan daha kolay oluyor. Ve daha fazla çıkıyor değil mi Rüzgar'a? Şimdi Mine'ye pasta alıp gidiyoruz. Anneme geldik. Pastayı bıraktık. Rüzgar'ın oyuncağını bıraktık. <laughs> Nasıl bakıyor? <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz? Parka. Eve girmiyor. Parka gidecekmişiz. Şimdi aşağı iniyoruz. Kapıdan içeri bile giremedik. Hadi gel bakalım. Hadi gidelim parka, gel. Parka geldik ama parkta oynamak için değil. Scooter'ını sürmek için geldik. İstemiyor oynamak.
Beni neden çağırmıyorsun?
Scooter sürecekmiş. Turluyor böyle, ben de onun peşinden. <laughs> Ne oldu? Hadi yürü. Yürü yürü. Yürü yürü. Dikkat et ama, dikkatli ol. Şimdi biraz sallanalım. Biraz da kayalım. Tekrar ve tekrar. Tekrar ve tekrar. Scooter sürdükten sonra sonunda parktan çıkabildik. Ama gel görelim. Şöyle <laughs> apartmanın kapısının önünde oturuyoruz. Erdi'yi bekliyoruz. İçeri girmiyor çünkü beyefendi. Açlıktan bayılmak üzereyim. Gerçekten tansiyonum, şekerim ne varsa hepsi düştü, yerle bir oldu. Elim ayağım titriyor, midem sırtıma yapıştı. Ama içeri sokamıyorum. Diyorum oğlum gel yemek yiyelim bari. Ondan sonra yine çıkalım. Yani çıkartacağım söz diyorum. Ama gelmiyor. Gerçekten bayılmak üzereyim. <laughs> Çok fenayım. <laughs> Yine gidiyor. Yine gidiyor. Erdi geldi. Rüzgar hala içeri girmiyor. Geziyorlar. Şimdi Erdi ile geziyorlar. Dedim ben çıkayım bir şeyler atıştırayım bari. En azından düşüp kalmayayım, <laughs> bayılmayayım. Çok acıktım çünkü. Onlar da ne zaman gelirler bilmiyorum artık.
İyisiden koyuyor.
Yeşilden kayıyor.
Yeşilden o küçük olandan kayıyorsun, büyükünden kaymıyorsun öyle mi? Ee.
Efendim?
Örümcek adam olayım mı?
Ol. <laughs> <laughs> Şey gibi, daha çok hırsız gibi kadın çorabı geçirmiş gibi duruyor.
Filemen.
<laughs> Doğum günü kızısı geldi sonunda. Bakayım tırnaklarına. Tırnaklarını yaptırmaya gitmiş. Saat kaç olduğunu bekliyoruz. Pasta yiyeceğiz. <laughs> Çok güzel olmuş. Ne vereceksin? Ver bak.
Bu da bu arada ben de hiç hoş bir pozisyonda değil.
Bak Mine'nin tırnaklarına bak.
Tırnaklarıma bak. Çok güzel olmuş.
Güzel olmuş mu?
Evet olmuş.
Evet. Güle güle kullan. Doğum günü hediyesi mi verdin kendine?
Kendime doğum günü hediyesi aldım ya.
Aldın. İyi.
Aldım yani, yaptırdım doğum günü hediyesi. Kendime yaptım.
İyi. Hadi güle güle kullan.
Konuştum. Ha, Minem iyi ki doğdun Minem.
İyi ki doğdun Mine.
Mine.
İyi ki doğdun Mine.
Gerçekten ne gerek vardı?
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ya sen mi yaptın?
Mutlu yıllar sana.
Hadi gel. Hadi gel üfleyelim.
Önden. Ah, söndürdüm.
Ama üfledim çünkü.
Dur.
Hadi. Hadi bir, iki, üç.
Alkış.
Alkış. Çok iyi.
Alkış.
Hadi de iyi ki doğdun Mine.
Doğum günün kutlu olsun.
Rüzgar.
Sağ ol.
Öp Mine'li Rüzgar.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarılı Allah'ım uzun ömürler nasip etsin.
Sen de beni öp.
Yetişemedim mum üflemeye.
Gel aradı.
Tamam giy. Sağ ol. Poz ver.
Teyzesi, pastanın tadına bak bakalım. Rüzgar aldı sana pastayı.
<laughs>
<laughs> Nasıl bakıyor?
Harika. Kim seçti?
Kim seçti pastayı Rüzgar? Cansel. <laughs>
O zaman annen harika bir pasta seçmiş.
Beraber seçtik ya oğlum.
Gel.
Beğendi, merak etme. <laughs> Cansel diyor bir de. <laughs> Bu da bugün çıktı.
Rüzgar atmak istemedi.
Aynen. Bu da bugün çıktı. Babasına da bağırıyor Erdi diye. Bana diyor Cansel. Annem Cansel dedi ya az önce. O da diyor Cansel. Spalingo. Annemden çıktığım ne kadar da belli oluyor değil mi? <laughs> Siz de böyle misiniz? Her dönüşümde poşet poşet eve bir şeyler götürüyorum. Poğaça, börek, pasta, rüzgara, mısır falan filan. Doldu yine poşetimiz. Rüzgarlar de önden önden gidiyorlar. Ben de peşlerinden yetişmeye çalışıyorum. Bakalım Rüzgar eve girecek mi? Bilmiyoruz. Ama dedim en azından şu poşetleri bırakayım eve. Ağır da yani. Yolumuzu şaştık.
Tam eve doğru geliyorduk ki döndü.
Evet.
Anne dondurma yiyelim mi? Hadi dedim, tamam gel dondurma da yiyelim. <laughs> Hadi hangisinden yiyeceksin?
Söyle bakayım.
Ellere bak. <laughs>
Limon. Olur mu?
Dondurma arkadaşım benim. <laughs> Değil mi? Sen benim dondurma arkadaşımsın. Evet. Babası yemiyor. Biz Rüzgar'la yiyoruz.
Biz şimdi gidiyoruz. Biz şimdi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Yine.
<laughs>
Bakın.
Bakın ışığı yaksana. Saç bakalım.
İkinci günden merhabalar arkadaşlar. Akşam oldu, biz hazırlandık, düğüne gidiyoruz. Ben de anca yeni başlatabildim vlogu. Şöyle Rüzgar'a saçlarını toplayacağım şimdi. Nerede de takıya isim yazıyor <laughs> kapıda. Annem evde hazırlanmış, bizi bekliyor. Ben de duş aldım hemen hızlıca. Çıktım şimdi. Çok hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Çok geç kaldık çünkü. Saat on oldu. Biz daha anca düğüne gelebildik. Evden çıkmadan önce Erdem bizim gitmemiz on olacak diye. Gerçekten saat on oldu yani. Millet düğünde, bizimkiler de tabii ki parkta. <laughs> Ne yapıyorsun sen? He? <laughs> Her yerde buluyorsun bir kaydırak, bir salıncak ya. Erdi'ne nöbetçi. <laughs>
Bugün nöbetteyim.
Park nöbeti.
Fark nöbeti.
<laughs> Düğün nasıldı? Çok güzel değil mi?
Ha?
<laughs> Düğün nasıldı? Çok güzel değil mi?
Bugün çok güzel.
<laughs> Hiç duramadı düğünde ya. Geldi, parkı gördü. Hemen parka geldiler. Düğün bitmek üzere. Hala parktalar. <laughs> Bir kasap çekilirken bir beş dakika geldi. Kasap izledi ama. <laughs> Rüzgarın uykusunda koymuş cebine. Az kaldı, bitecek şimdi zaten son havalar.
Ha, bir çek.
Hmm, evet, çok erken bitiyor bizim burada.
Hadi kay.
on bir buçukta bitiriyorlarmış.
Hadi gel.
Şimdi şimdi bitecek. Hadi bakalım. <laughs> Trakyalı baba. <laughs> Burada çocuklarla bir oldu koşturuyor bak. Nereye gidiyorsun Rüzgar? Üçüncü günden tekrardan merhabalar. Bu sefer şöyle bir açılış yapıyorum bugüne. Denize geldik. Denize gireceğiz şimdi. Daha yeni geldik. Anca böyle kurulduk. Şimdi denize gireceğiz. Oğlumu kremledim. Ama üstüne çıkartmak istemiyor.
Hadi gel oğlum çıkaralım.
Hadi çıkaralım üstümüzü, denize girelim.
Gel benim kucağıma. Gel kucağıma gel. Rüzgar.
Hadi bakalım. Denize ilk defa girecek ama yani daha önce tatildeyken de bir girmi, girmişti ama çok az girmişti.
Hadi gel. Gel bana bana kucağıma gel oğlum kucağıma. Gel kucağıma.
Bakalım ne yapacak? Şimdi kolluklarımızı şişirelim. Babası kollukları şişirelim. Hadi koş babanın yanına. Erdi açılışı yaptı. Bu sene ilk defa gireceğiz. İlk. Hadi oğlum koş babanın yanına.
Gel bak su çok güzel gel. Çok seveceksin. Ondan sonra oyuncaklarınla oynarız.
Rüzgar da birazcık yadırgıyor şu anda.
Dur ben suya gideyim. Gel o biraz burada oynayalım.
Heh.
Gel suyun yanında oynayalım. Gel. Gel buraya burada oyna. Gel. Hadi yürüyelim. Pamuklarını versene.
Tamam. Alıştı bile. <laughs> Yüz oğlum bakayım nasıl yüzüyorsun? Ha ıslat evet saçlarını da. Yüz bakayım nasıl yüzüyorsun oğlum.
Hadi gel. Yüz annen görsün oğlum gel. Gel annen görsün.
Hadi yüz.
Hadi atla suya gel bu tarafa. Rüzgar bak bak böyle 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 böyle. Rüzgar böyle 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 böyle.
<laughs> Hoppa.
Çekiyor musun? Atlayayım mı?
Atla bakayım. Kafan vurur ama çok kıyı orası.
Rüzgar. Rüzgar. Bak ben nasıl atlıyorum.
Yüzsene oğlum.
Gel babanın yanına.
Nereye? Babanın yanına git yüz anneciğim.
Gel. Gel oğlum babanın yanına. Gel bu tarafa gideceğiz gel.
Hadi yürü yürü yürü.
Ne? Hadi koş. Koş koş. Çok iyi. At ayaklarını. At ayaklarını arkaya. At ayaklarını arkaya. İşte bu. Çırp ayaklarını. Çırp oğlum ayaklarını.
Aferin sana.
Çok çırp.
Unutmuş çocuk ya.
Aferin oğluma ya.
<laughs> Unutmuş ama bak yüzmeyi falan unutmuş, yadırgadı.
Aferin sana. Ayaklarımı çırptım anne.
Çok uzağa gittiniz. Biraz bu tarafa gelin. Hadi gel bakayım bana doğru yüz. Bana doğru yüz Rüzgar.
Aferin oğlum. Aferin oğlum. Hadi ayaklarına. Ayaklarını çırp anneye kadar. Hadi anneye kadar.
Hadi bana kadar yüz bakalım.
Nel.
Minel.
Nel.
Seni çağırıyor. <laughs>
Hadi çırp ayaklarını oğlum. Teyzeye kadar. Hadi anneye kadar. Hadi anneye kadar çok hızlı. Çok hızlı. Oy bir şey bak.
Gel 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 gel. Aferin sana.
Kür oğlum. Aa gemi gelmiş. Değil mi? Ay sen nasıl durdun ayaklarına?
<laughs> Çok güzel yüzüyorsun oğlum.
Ay denizi unutmuşum kız ben.
E, ne zamandan beri denize girmiyoruz ama. Hep havuz, hep havuz.
Bakayım.
<laughs>
Rüzgar.
Oh, aferin benim oğluma.
Bak ben nereye geldim.
Aferin benim oğluma, aferin. Ah, su mu yuttu?
Bak ben nereye geldim Rüzgar.
Bak babaya.
Gel bana gel.
Oh, yat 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 yat. Aferin sana, aferin.
Rüzgar. Rüzgar.
Oyuncakların kıyıda anneciğim.
Annesi.
Çıkınca kumla oynayacağız. Bak baba geliyor. <laughs> Kaç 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 kaç. <laughs>
Hadi ikimiz yüzelim gel.
Hadi ben de gireyim. Bırakayım kamerayı. Ben de gireyim. Şimdi denizden çıktık. Serinledik, yüzdük. Rüzgar çok sevdi, çıkmak istemedi. Dedik birazcık da kuma oyna. Şöyle o da şimdi teyzesiyle kuma oynuyor. Sen sevdin mi anneciğim denizi? Denizden çıkarttık, kollukları çıkardık. Diyor ki kolluklarımı tak diyor, ben geri gireceğim diyor denize. <laughs> Çok sevdi, çok.
Gelecek misin?
Geliriz, yakın burası Çorlu'ya. Hemen bir on beş dakikalık yol. Geliriz arada bir Rüzgarım. Bak böyle oyuncaklarını da almıştı.
Bir dahaki gelişimizde kova, kum kovası al.
Aynen, alamadık işte. Teddy de vardı aslında. Alırız Teddy'den annem sana böyle kum seti. Onları alıp öyle geliriz bir dahakine. Şapkan da yamuk duruyor Rüzgarım. Ha? Bak çok güzel aşkım, çok güzel. Evet, kum, su. Rüzgar'ın en sevdiği ikili. Değil mi? <laughs> Sevdin mi anneciğim? Dök dök içerim. Ay yavrum, oyna doyasıya annem. Bu sene daha ilk siftahımızı yaptık. İnşallah devamı da gelir. Ne oldu annem, nereye gidiyorsun? Ha? Gel azıcık mama yiyelim. Kolluklarını takamadın ama. Kolluklarını takalım. Ondan sonra gireceğiz. Kolluklarını takamamışsın anneciğim. Kolluklarını takalım, ondan sonra gireceğiz, tamam mı? Kollukları takalım anneciğim, ondan sonra, tamam mı? Bizimkiler duramadı, yine girdiler denize. Taktı kollukları, aldı başını gidiyor, babası da peşinden gitti mecburen. <laughs> Denizden çıktık. Şimdi meyve yiyor. Meyve saati. Değil mi Rüzgar? Rüzgar'ın meyve tabağı şöyle üzüm, yaban mersini, kayısı, çilek. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yiyorsun? Armut. Hadi ye bakalım. Sonra da kum oynarız, tamam mı? Ağza bak. <laughs> Her yeri çilek oldu. Ha, afiyet olsun. Gözlüğümü bulamadım.
Burada ya.
Nerede? Ha. Böyle bakıyorum ben de. Bayağı güneş var. Bunlar da çekirdek çitliyorlar. Hani bana? Ay takamadım. Heh. Tek elle anca bu kadar.
Rüzgar, alır mısın yavrum?
Göremiyorum da güneşten. <laughs> Ne yapıyorsun annem sen? Sevdin mi anneciğim denizi? Yine gelelim mi sonra? Ağzı burnu çilek, her yer çilek olmuş. <laughs> Sen niye girmedin az önce? Minel de bir kere girdi. Bir daha da girmedi. Niye girmedi?
Girecektim, bana video çektirdi.
Yalana bak.
Girem Vallahi yemin ederim tam öyle ama tam bir
<laughs> Aa, resmen iftira atıyor şu anda.
Al Rüzgar.
şeye kalkıyordum, dedi ki çeksene dedi.
<laughs>
on dakika önce dedi ki ben daha girmem.
Rüzgar.
Girmeye meyillendim. Erdi abi bana dedi ki çek bizi dedi.
E tamam, çektikten sonra gel.
Kalktım, fotoğraf çektim, video çektim.
Çektikten sonra gelseydi.
Yoruldum, belim ağrıdı orada çekerken.
Be, beş dakika video çek diyorum. <laughs> Nasıl bir kalpazanlık? Bizimkiler yine denizde. Rüzgar yedi meyvesine. Hemen yine istedi gitmek. Bak yüzü ne güzel. <laughs> Çok sevdi, çok. Hadi bakalım şimdi biz de son defa girelim. Sonra toparlanıp yavaş yavaş eve. Evimize geldik. Şimdi Erdi ile Rüzgar hemen duşa girdiler. Onlar çıksın, sonra da ben gireceğim. Rüzgar eve girmek istemiyor. Dondurma yemeye gidelim, parka gidelim falan diye. Tamam oğlum yıkanalım ondan sonra gideceğiz dedik. Şimdi duşumuzu alalım. Daha sonra da tekrardan dışarı çıkacağız. Parka gideceğiz. Dondurma yemeye gideceğiz. Ama Rüzgar bir sevdi denizi, bir sevdi. Çıkmak istemedi, gelmek istemedi. Anneciğim gitmeyelim diyor, çıkmayalım, bir daha denize girelim diyor. Tamam oğlum dedim, söz, haftaya yine geleceğiz. Şimdi haftaya tekrardan gitmeyi planlıyoruz. Annem haşemaları yokmuş. Annemin galiba Şarköy'de yazlıkta kalmış. Anneme de haşama alacaklar. Haftaya annem de girecek. Tekrardan gitmeyi planlıyoruz.
Gittiğimiz yerde de su çok güzeldi, deniz çok güzeldi, tertemizdi, dalga yoktu falan. Çok beğendik. O yüzden artık sık sık gideriz diye düşünüyoruz. İnşallah siftahımızı yaptık. İnşallah devamı da gelir. Biz duşumuzu aldık. Hemen giyindik, hazırlandık. Çıktık scooter sürmeye. Bu beyefendi scooter sürecekmiş. Çıktık şimdi parka doğru gidiyoruz. Bak bak bak. Hadi bakalım. Çok seviyor böyle yokuşlu bayırlı yerleri. Aferin oğluma. Dikkat et bebeğim. Aferin sana. Giderken biz hop <laughs> yavaş oğlum. Bizim evin burada kokoreççi vardı dedik, kokoreç yiyelim, bir karnımızı doyuralım.
Ama bu senin değil ha, biliyorsun değil mi?
Ondan sonra gidelim parka.
Bu kimin? Kimin bu?
Rüzgarda kokoreç yiyecek.
Kimin bu? Bu benim.
O babanın, seninkini abi ısıtıp getirecek. <laughs>
Önce bundan ısır sonra ayran iç. Al. Önce bundan ısır oğlum sonra ayran iç. Çok ısır ama bu ne? Çok ısır aslan gibi. Çok.
Kokoreç yiyor bu çocuk, kokoreç.
Oğlum aslan, aslan gibi aslan gibi.
<laughs> Hadi aslan gibi ısırsana oğlum.
Yavrum ya ısırıyorsun. Hadi görsünler.
Hadi ısır.
Ne?
Herkes görsün nasıl yiyorsun. Ayran içmekten sıra gelse.
Tamam. Tamam yeter. Tamam yeter.
Ayran bitti bile.
Tamam bırak. Bırak bunu. Bunu bırak. Gel bakayım buraya.
Hadi ısır bakayım bir tane kocaman ısır.
Çok büyük.
Aferin sana.
Uf. Aslan gibi ya.
Aferin benim oğluma.
Bir kere daha ısır istersen. Çok ısır. Ha.
Aferin sana.
Oo, çok ısırdı ya bu.
<laughs> Parka gitmekten vazgeçtik. Dedik şöyle sokak aralarında gezinelim. Çünkü park açıklık esiyordur. E, akşam şimdi. O yüzden biz de parka gitmeyelim. Böyle sokak arasında birazcık gezinsin. Sonra da eve gideriz dedik. Zaten artık saatte geç oldu. Uykusu da gelmeye başladı. Biraz son enerjisini atsın. Sonra da uyur bir daha. Dördüncü günden tekrardan merhabalar. Dün videomu kapatamadım. Çünkü eve geldik. O kadar yorulmuşuz ki hepimiz böyle yatıp bayılmışız. O yüzden vlogumu da kapatamamışım. Şimdi kalktık, kahvaltımızı ettik. Arkadaşım çağırdı. Hemen şu mutfağı toparlayacağım. Hazırlanıp arkadaşıma oturmaya gideceğiz. Yalnız evde de öyle çok iş var ki size anlatamam. Dün evde yoktuk. Çamaşırlar falan yıkandı. Hepsini yatak odasında yatağın üstüne attık. Kurutma makinesinden çıkarıp dünya kadar işim var. Ama ben ne yapacağım? Gezmeye gideceğim. <laughs> Neyse, bütün evi toparlayacağım tabii ki ama şimdi değil. Çünkü eğer ki evi temizlemeye girersem arkadaşıma gidemem. Saat çok geç olur. O yüzden bir gideyim geleyim, akşam biraz toparlarım. Yarın da artık temizler mislerim evimi diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi arkada tezgah falan da dağınık. Dün poşetten getirdiklerimizi hemen çıkardım koydum buraya. Şurada çöp de var. Şimdi burayı toparlayacağım.
Dediğim gibi daha sonra hazırlanacağım. Böylece sizlere de veda edelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.